Merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en uzun adamı Sultan'ın videosunu izleyeceğiz. Ee, takip ettiğimiz, severek de izlediğim YouTuber'lar olan Stoke Twins'in ee, davetiyle Amerika'ya gittiler. Ve dünyanın en kısa kadınıyla beraber çekecekler videoyu. Bakalım nasıl video oluyor. Tanıyor musun Sultan'ı?
Yani biraz, yani çok bir şeyim yok da bilgim yok da ismini duydum.
Mardinli, bizim dünyanın en uzun adamı olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. En uzun eline sahip, en uzun ayağına sahip. Birçok rekoru var ya. Şimdi biraz izleyelim videoyu. Biz de görelim bakalım yabancılar nasıl karşılamışlar.
Bu dünyanın en uzun adamı. Sultan iki nokta elli santimetre. Yani kelimenin tam anlamıyla üst üste eklenmiş iki insan boyunda. Bazıları bu kadar uzun olmanın bir lütuf olduğunu düşünse de bu her zaman sandığınız kadar kolay değil. Kız arkadaşın var mı?
Hayır. <laughs>
Ortalama bir insana kıyasla dünyanın
Vücutu taşıyamıyor bazen, ayakları çok zorlanıyor.
Çok zor. Yürüyor.
Yürürken bir destek olmadan yürüyemiyor.
en uzun adamı için hayatın nasıl olduğunu ilk elden görmek için önümüzdeki yirmi dört saati onunla birlikte geçireceğiz. Ve günün sonunda hayatlarının ne kadar farklı olduğunu görmek için onu dünyanın en kısa kadınıyla tanıştıracağız.
Oo.
Ama önce dünyanın en uzun adamıyla tanışalım. Merhaba, ben Alex, tanıştığımıza memnun oldum. Sultan değil mi? Daha çok uzun gibi. Ayrıca ortalama bir insana kıyasla dünyanın en uzun adamı için hayatın tam olarak nasıl olduğunu öğrenmek için planlanmış on
Bir bakalım bakalım bir insanın yaşaması nasıl yaşayacak, zorlanacak mı yaptıklarında, bir sığabilecek mi ve bir görelim.
etkinlikten oluşan bir listemiz var. Ve hemen fark ettim ki Sultan kendi başına dengede durmakta zorlanıyor. Çünkü iri cüssesi yüzünden dizleri kronik olarak kötü durumda.
Oo, aman tanrım. Senin en büyük hayranınım.
Merhaba.
Bu adam da kim böyle?
Sultan hakkında öğrenmek istediğim ilk şey sabah rutininin ortalama bir insana kıyasla nasıl olduğuydu. Biz de onu üst kattaki banyomuza götürdük.
Oo, küvet çok küçük.
Arka tarafta bir duş var.
Bu da çok küçük.
Sultan'ın devasa boyutu vücudunun aşırı büyüme hormonu üretmesine neden olan nadir bir bozukluktan kaynaklanıyor. Oldukça büyük bir duşumuz olmasına rağmen yine de onun için çok küçüktü.
Bu bir sorun.
Bu kelimenin tam anlamıyla iki buçuk metre.
Neredeyse sırtını patlatmak zorunda kalmadan ellerini bile yıkayamıyordu.
Her şey çok küçük.
Bu yüzden Sultan bize nasıl duş aldığını görmeye götürdü.
Neden dışarıdayız?
Ben havuzda duş alırım.
Oh.
Hadi hep beraber atlayalım.
Evet.
Oh.
Oh, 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 oh.
Ne? Siz yapmadınız. Sultan. Neden? Sizden nefret ediyorum.
Oh, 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 oh.
Oo!
Oh, sen delisin.
Sultanın sadece duş almak için ne kadar büyük bir küvete ihtiyacı olduğunu gördükten sonra boyutunun diğer bazı eşyalarımızla karşılaştırıldığında nasıl olduğunu görmek istedik. Mesela kral yatağım gibi. Bu satın alabileceğin en büyük yataklardan biri.
Vay canına.
Ve gördüğünüz gibi bu onun için bir çocuk yatağı. Boyu on altı yaş civarında uzamayı bırakan ortalama bir insanın aksine Sultan otuz yaşına kadar büyümeyi durduramadı.
Senin de PlayStation beşin var mı?
Hayır, çok küçük.
Video oyunu
Eline hiçbir şey sığmıyor. PlayStation beşin kolu küçücük kaldı elin içinde.
Kayboldu elin içinde resmen.
bile oynayamıyor.
Sultan yedi milyar insanın arasında dünyanın en uzun adamı olmasının yanı sıra iki dünya rekorunun daha sahibi.
Ayrıca dünyanın en büyük ellerine sahibim.
Ne? Benimkinden iki katı büyüklükteler.
Ve dünyanın en büyük ayakları.
Büyük ayaklı insanlar hakkında ne derler bilirsin.
Her neyse, bu aynı zamanda güçlü olduğunu anlamına mı geliyor?
Evet, çok güçlüyüm.
Oh, tamam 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 tamam. Ah.
Biz de onu bilek güreşine davet ettik.
Tek parmağımla yapacağım.
İkiye karşı bir parmak mı?
Aman tanrım!
Ah. Dostum, o parmakta biraz güç var.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Oo.
Ah. Ah. Bilek güreşinde Sultan tarafından tamamen utandırıldıktan sonra intikamımı imkansızı deneyerek yapışkan not mücadelesinde dünyanın en uzun adamını yenerek almak zorunda kaldım. Bu oyunda hem boy hem de atletizm çok önemli. Yani Sultan'ın büyük bir boy avantajı olsa da benim hareket kabiliyetim daha fazla.
Pekala Sultan. Yapışkan notu kim en yükseğe yapıştırırsa o kazanır.
Bunu yenmede iyi şanslar.
Üç metre.
Evet.
Yürü Alan, sıra sende.
Oo, yenileceksin.
Üç, iki, bir.
Kısasın.
Sultan boyu sayesinde yapışkan not yarışmasını kazanabilir. Ama bakalım dünyanın en uzun adamı bir arabaya sığabilecek mi?
Bu arabayı beğendin mi?
Evet, güzelmiş.
Girmek ister misin? Buraya sığabilir misin? Türkiye'ye döndüğümüzde Sultan'ın özel bir minibüsü var. Çünkü ortalama bir insan gibi birçok arabaya sığamıyor. Çoğu araba sadece yüz otuz yedi santim ve Sultan sadece otururken bile bir seksen iki boyunda. Yani Honda'mız onun için çok küçüktü. Resmen arabadan daha büyük. Neyse ki tavansız bir Lamborghini'miz var. Bu yüzden teorik olarak içine girmeyi başarabilirse yükseklik sınırı yok.
Tamam, tamam.
Tamam.
Vay canına.
Oo. Oho.
Vay.
Aa, hayır, olamaz.
Bu inanılmaz.
Zor da olsa.
Oo.
Oho!
Kapat lütfen.
Tamam.
Sultan Lamborghini'mize sığmayı başarmış olabilir.
Hiç rahat değil, hiç.
Kesinlikle rahat değildi. Biz de bir sonraki etkinliğimiz olan basketbola koştuk. Alan daha önce Sultan'ın top kullanma becerilerinin tadına bakmıştı. Ancak Sultan'ın gerçek basketbolculara karşı nasıl olduğunu görmek istedik.
Kaybedeceksiniz.
N B A'deki ortalama bir basketbol oyuncusu bir doksan sekiz boyundadır. Yani Sultan'ın iki elli ile büyük bir boy avantajı var.
Boyu iki metre elli santim. Çok uzun. Yani bayağı uzun. Öyle böyle değil. Yani bir, biraz vücudu rahat hareket edebilse çok avantajını görür de.
Basketbol formalarını giydik ama Sultan'ın bedeninde maalesef bulamadık. Neyse ki Tanner'da fazladan bir tane vardı.
Hadi zıplayalım. Hazır mısınız?
İşte böyle. Oo!
Sultan çok hareketli olmayabilir ama ona karşı savunma yapmak tamamen imkansız. Ve savunmada kimse ona karşı sayı yapamadı.
Hayır, sen delisin.
Ama sonra rakip takım ona bir basket atmayı başardı. Sultan'ın boyu ona büyük bir avantaj sağlasa da dizleri onu neredeyse hareketsiz kılıyor. Ama o o kadar kolay pes etmeyecekti. Hey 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 hey! Yavaş yavaş.
Yürü, yürü, yürü.
Maçın sonunda rakip takım bize karşı sadece bir basket atabildi. Ama Sultan'ın hala oynaması gereken bir maç daha vardı.
Hey!
Ne yapıyorsun?
Bakıyorum.
Sultan hepimiz kadar koşmasa da yine de ortalama bir insana kıyasla inanılmaz miktarda kalori yakıyor. Bu yüzden dünyanın en uzun adamının hayatta kalmak için bir günde ne kadar kaloriye ihtiyacı olduğunu görmek istedik.
İşte ortalama bir insanın günde ne kadar yediği iki bin kalori.
Ve bu da Jill'in bir günde yediği miktar. Sultan bu kadar yiyor. Bu doğru. Sultan ortalama bir insanın dört katı, Jyoti ise yirmi yedi katı kadar yemek yiyor. Tanner Sultan'dan beş kat daha fazla yiyor. Ve Bucks'a...
Tanner'ı!
Herkes gelip yesin.
Sonunda biraz yemek.
Türkiye'densin değil mi?
Evet. Türkiye.
Senin için bir şeyim var. Hediye getirdim. Bir hindi.
Vay canına.
Türkiye hindi anlamına geliyor.
Getir getir getir.
Anladın değil mi?
Hindi. Çok ama çok açım.
<laughs> Tam şuradaki o da yemeğe bayılıyor. Bunların hepsini tek başına yiyebilir.
Hepsini yiyebilirim dostum.
Hem de hepsini.
Hem de kolaylıkla.
Bu kadar çok yiyorsan tuvaletin nasıl oluyor?
Oh. Sen delisin. Git buradan.
Hayır, sadece bilmek istedim.
Git hadi.
Oh. Oh. Tamam
Senin üç dünya rekorun olduğunu biliyorum. Bu videoda hangi dünya rekorunu kırmamızı istersin?
Bu en çok izlenen YouTube videosu olacak.
Oo!
Oo!
Abone
Abone olun.
Abone olun.
olun. Oo, yanlış kamera.
Abone olun.
Bir, iki, üç. Abone, Abone olun.
Abone olun.
Yemekten bahsetmişken dünyanın en uzun adamı bir başka dünya rekortmeni olan dünyanın en şişman adamı babamızla tanışmak üzere. Son videomuzda onu dünyanın en kısa kadınıyla tanıştırmıştık. Şimdi de dünyanın en uzun adamını dünyanın en şişman adamıyla tanıştırmak istedik. Tamam, işte başlıyoruz. Üç, iki, bir. Baba. <laughs> Tam burada. <laughs> Sağına bak.
Hey!
<laughs>
Dostum.
Bir an göremedi.
Dostum, bütün kadınları almalısın.
Oo.
Ve beni. Şaka yapıyorum. O dönem kendime zaman ayırdım. Şaka yapıyorum çocuklar.
Oo baba.
Dikkat et, dikkat et.
Sırada dünyanın en uzun adamının gözünden dünyanın nasıl göründüğünü görmek istedik. Biz de işlerin onun bakış açısından nasıl göründüğünü görmek için ona Apple Vision Pro'muzu verdik.
Ama bu benim gözlerim için çok küçük.
Apple, Apple Vision Pro'yu herkese uyan tek bir boyut olarak pazarlıyor ama Sultan'ın kafası o kadar büyüktü ki üzerine oturtmak için bir parçasını çıkarmak zorunda kaldık.
İyi günler dünyanın en uzun adamı.
<laughs> Herkes ona aşağıdan baktığı için biz de onun herkese yukarıdan bakan bakış açısının nasıl olduğunu görmek istedik. Bu onun bakış açısı, vay canına.
Hey, bu çok havalı.
Onun bakış açısını göreceksiniz. Daha önce hiç yapmadım. İnanılmaz. <laughs> Orada ne yapıyorsun Sultan?
Sultan'ı Jyoti ile şaşırtmadan önce onu etkileyecek iyi bir kıyafete ihtiyacı vardı. Bu yüzden ortalama bir insana kıyasla nasıl kıyafet alışverişi yaptığını görmek için onu Target'a götürüyoruz. Ve daha önce Lamborghini'mizde çok rahatsız olduğu için ona mağazaya girişimizi kolaylaştıracak büyük bir minibüs aldık. Oraya varır varmaz mağazaya kadar olan kısa yürüyüş Sultan'ın dizlerini ağrıtıyordu. Endişelenme Sultan, tam şurada. Oh, kafana dikkat et. Ve tam içeri girdiğimizde başka bir sorunla karşılaştık.
Nasıl dikkat bakıyor çocuklar falan.
Mağazadaki
Herkes nasıl bakıyor şaşırdı. Hani görmemişlerdir de.
Normal bir şey değil çünkü yani.
Tabii çok uzun ya.
Çok uzun.
dikkat kesilmişti ki hemen bir kalabalık çekmeye başladı. Dizlerini dinlendirmek için bir sandalye aldığımızdan etrafımız çoktan sarılmıştı bile.
Bu olayı bu kadar da büyütmeye gerek yok çocuklar.
Alışveriş yapmayı denedik ama bizi takip eden büyük kalabalıktan kurtulamadık.
Merhaba.
Aman tanrım.
Bakalım Sultan'ın alışveriş listesinde neler var. Bu meyveler onu doyurmak için çok küçük. Al bakalım. Bu onun için mükemmel bir boyut. Ama Sultan sonunda istediği bir şeyi bulmuş olsa da kalabalık hala onu takip ediyordu. Görünüşe göre Sultan toplum içine çıktığında hep böyle karşılaşmalar yaşıyor. Nereye giderse gitsin alışılmadık boyutu sebebiyle hemen herkesin dikkatini çekiyor. Herkes fotoğraf çekiyor. Alışveriş listemizin bir sonraki sırasında Sultan'ın ortalama bir insana kıyasla nasıl kıyafet aldığını görmek istedik. Ve bunu Target'ta yapmayı planlıyorduk. Ama Sultan istenmeyen dikkatleri üzerine çekmeye devam etti.
Sultan'la kıyafet alışverişinin bu kadar zor olacağını hiç düşünmemiştik. Jyoti'yi bebek bölümüne götürdüğümüzde kimse onu fark etmedi bile. Bu yüzden ayrılmaya ve kıyafet alışverişimizi başka bir yerde yapmaya karar verdik. Ancak Sultan için yeterince büyük kıyafetler satan mağaza bulmak zordu. Neyse ki Tanner her zaman Big Boys adlı büyük ve uzun mağazadan alışveriş yapıyor. Biz de Sultan'ı yeni kıyafet alması için oraya götürdük. Ama Sultan'a Jyoti ile sürpriz yapmadan önce dev kıyafetlerinin benim gibi normal boyutlarda bir insan üzerinde nasıl olduğunu görmek istedim. Nasıl yani? Bu bir battaniye gibi. Ha tanrım. Babasının kıyafetlerini giyen küçük bir
Kayboldu içinde.
Evet.
çocuk gibi hissediyorum.
Bana gel.
Oo, wow. Şimdi Şahan'ın nasıl hissettiğini anlıyorum. Sultan artık büyük ve yakışıklı göründüğüne göre sıra onun minik sürprizine gelmişti. Tamam Sultan, gözlerini kapat. Hemen döneceğim.
Tamam.
Gözlerin kapalı mı? Tamam, güzel.
Evet, hazır.
Evet, şimdi açabilirsin. Çok şirin. Ama Sultan ve Jyoti için tek sürprizimiz bu değil. Onlar için planladığımız bonus bir aktivitemiz var. Ama önce Sultan'ın dünyanın en kısa kadınına kıyasla ne kadar uzun olduğunu görmemiz gerekiyor tabii. O altmış santim boyunda, ben bir doksanım. O iki buçuk.
Vay canına.
Yani ben ve onun toplamı tam olarak Sultan'ınki kadar oluyor.
Aman tanrım.
Jyoti'nin bakış açısından Sultan böyle görünüyor. Onun bakış açısından da Jyoti böyle görünüyor.
Merhaba.
Jyoti ile olan videomuzda onun sadece on sekiz kilo olduğunu öğrendik. Karşılaştırmak için Sultan'ı tartacağız şimdi.
Aman tanrım, vay be.
Olamaz. Oo, yüz elli sekiz kilogram.
Aman tanrım.
yüz elli sekiz mi? Bu senin kilonun yarısı Tanner.
Evet, o daha ağır.
Evet, benim kilomun yarısı.
Sultan'ın eli o kadar büyük ki Jyoti'nin tüm eli onun işaret parmağından daha küçük.
Yüzüklerinden birine bakabilir miyim?
Oo.
Oo.
Ve Sultan'ın hem ön kolu hem de ayakkabısı Jyoti'nin tüm vücudu uzunluğundaydı.
Aman tanrım, şu ayakkabıya bak. Aa, lanet olsun.
Oo.
Büyük ayaklar böyle mi kokar?
Buraya gel küçük adam. Ayaklarım hakkında ne dedin?
Aa, aa, hayır, hayır.
Oh.
Tamam. Aa, bu ayakkabı çok büyük.
Evet.
Aa, artık bu el yok.
Küçük arkadaşımı sevdim.
Oh. Oh.
Jyoti, senin sıran.
Ve şimdi bonus aktivitemiz. Sultan ve Jyoti'yi Guinness Dünya Rekorları Müzesi'ne götürerek dünyanın gelmiş geçmiş en uzun adamı ve dünyanın gelmiş geçmiş en kısa kadınıyla tanıştırmak istedik. İşte Sultan yüz yıl önce ölen dünyanın gelmiş geçmiş en uzun adamının yanında duruyor. Ve bu da Jyoti iki yüz yıl önce ölen dünyanın gelmiş geçmiş en kısa boylu kadınının yanında duruyor. Ama kim ölmedi biliyor musunuz?
Ben yaşayan en şişman adamım.
Bekle Tanner, kilo vermiş görünüyorsun. Şaka bir yana Sultan'la geçirdiğim gün gerçekten ufuk açıcıydı. Arabaya binmek, toplum içine çıkmak ve hatta sadece yürümek gibi çoğumuzun kolay bulduğu günlük işler onun ölçülerindeki bir erkek için son derece rahatsız edici olabiliyor. Ancak boy konusunda birbirlerine tamamen zıt olmalarına rağmen Sultan ve Jyoti'nin ortak bir noktası var. Boyutlarının iyi vakit geçirmelerini engellemesine asla izin vermiyorlar. Sultan'a veda etmeden önce ona minnettarlığımızı göstermek için bir veda hediyesi vermek istedik.
Büyük telefonları sevdiğini biliyorum. O yüzden bir hediyem var.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Oh. <laughs> Dünyanın en küçük telefonu.
Hayır. Bunu kullanamam. Onun yerine bana bu büyük telefonu ver.
Büyük telefon mu? Bu bir tablet.
Evet, evet, bunu beğendim. Merhaba.
Tablet telefon gibi duruyor.
Teşekkür ederim, hoşça kal.
Sultan küçük hediyesinden hoşlanmış gibi görünse de, ertesi gün onun için planladığımız asıl sürprizden habersiz.
Evet arkadaşlar, hep birlikte izledik. Gördük. Bir insanın o kadar uzun olup nasıl rahatsız olabileceğini gördük. Ve yabancıların nasıl tepki verdiğini gördük. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Beğenin mutlaka, videolarımıza abone olmayı unutmayın. Mutlaka like bekliyorum. Teşekkür ederiz. Bay bay.